Ama Allah yine diyorum, devletimiz benim en büyük destekçim. Yani onların bu desteği olmasa da mümkün değil, böyle bir şey başaramazdım.
Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu desteğiyle tesis kurdu. Kadın girişimci istihdam ettiği ev kadınları ve üniversite mezunu oğluyla mantar üretiyor. Burası Erzurum. Tuğba Yaviloğlu, 47 yaşında ve 3 çocuk annesi. İnternetten uzun süren araştırmalar yaptı. Araştırmaların neticesinde de mantar üreticisi olmaya karar verdi ve harekete geçti.
Yapı olarak böyle girişimcilik hep vardı bende. Şöyle çocukluğumdan beri benim ilgi alanıma giren bir besin. Sonra hani devletin böyle bir desteği var mıdır, yapabilir miyim diye düşünürken işte böyle internette araştırma yaptım. Evet, aslında ben de yapabilirim. Çok güzel destekler var.
Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun kapısını çalan genç kadın başvuruda bulundu ve başvurusu kabul edildi. Kendisine 3 milyon 308 bin lira hibe desteği sağlandı. O da Aziziye ilçesinde 6 odalı 5'er kat ranza sistemli mantar tesisi kurdu.
Hayalimin hep peşinde gittim. Çok da mücadele verdim. Ama en büyük destekçim TKDK kurumumuz, koordinatörlerimiz, oradaki bütün çalışan arkadaşlar.
Yaviloğlu tesiste üniversite mezunu oğluyla 4 kadına da iş imkanı sağlıyor. 45 günde yaklaşık 18 ton mantar üreterek toptancılara satıyor.
Sulama aşamaları başlıyor. Bu şekilde sulayarak bunu...